İyi günler güzel insanlar. Tarih 18 Temmuz 2023 Salı, saat şu an 13:30. Şu an doların satış fiyatı 26 TL 84 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 30 TL 20 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1694 TL 45 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 35 TL 19 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 21 TL 54 kuruş. Platinin satış fiyatı 851 TL 61 kuruş. Çeyrek altın 2800 TL 2 kuruş. Yarım altın 5600 TL 4 kuruş. Tam altının fiyatı 11.200 TL 8 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 11.408 TL 6 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai 10.369,49. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 811.001 TL. Ethereum'un fiyatı 51.426 TL. Avax'ın fiyatı 378 TL. Tether'ın fiyatı 27 TL 11 kuruş. USD Coin'in fiyatı 27 TL 10 kuruş. Ripple'ın fiyatı 20 TL 12 kuruş. Cardano'nun fiyatı 8 TL 29 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 51.957 TL. Maker'ın fiyatı 24.642 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 10,3 artışla Link TRY 190 TL 88 kuruş 8,4 artışla Unir TRY 166 TL 23 kuruş 8,29 artışla Galatri 73 kuruş 7,0 artışla Floatri 17 TL 25 kuruş 6,21 artışla Ape TRY 55 TL 7 kuruş 5,12 artışla APTTRY 208,39 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Tekirdağ 31,64, Adana 38,01, Kilis 36,13, Denizli 35,64, Ankara 27,63, Zonguldak 24,47, Burdur 32,39, İ yumuşak G D I R 27,55, Samsun 25,42, Gaziantep 34,96, Antalya 37,83, Kahramanmaraş 26,43, Karabük 30,98, Elazığ 29,83, Osmaniye 38,93, Tunceli 31,07, Muğla 34,53, Giresun 13,21, Çorum 25,14, Kars 20,25, İstanbul 29,59, Çorum Çarşamba açık 23,6, Perşembe açık 25,41, Cuma açık 28,74, Elazığ Çarşamba açık 28,61, Perşembe açık 30,75, Cuma açık 32,84, Konya Çarşamba açık 25,42, Perşembe açık 25,91, Cuma açık 29,4, Kırşehir Çarşamba açık 24,18, Perşembe açık 25,48, Cuma açık 29,26, Düzce Çarşamba açık 28,47, Perşembe açık 31,58, Cuma açık 32,86, Erzurum Çarşamba açık 22,07, Perşembe açık 24,98, Cuma açık 27,01, Bolu Çarşamba açık 26,79, Perşembe açık 28,84, Cuma açık 29,96, Diyarbakır Çarşamba açık 36,04, Perşembe açık 38,12, Cuma açık 39,38, Niğde Çarşamba açık 22,72, Perşembe açık 24,07, Cuma açık 26,66, Rize Çarşamba parçalı az bulutlu 13,53, Perşembe az bulutlu 14,59, Cuma az bulutlu 15,67, Samsun Çarşamba açık 26,01, Perşembe açık 26,47, Cuma açık 27,76, Gümüşhane Çarşamba açık 18,87, Perşembe açık 23,08, Cuma açık 24,28, Uşak Çarşamba açık 29,89, Perşembe açık 31,36, Cuma açık 33,19, Burdur Çarşamba açık 28,77. Perşembe açık 29,04. Cuma açık 30,99. Karaman Çarşamba açık 25,41. Perşembe açık 25,65. Cuma açık 29,88. Sakarya Çarşamba açık 27,24. Perşembe açık 30,5. Cuma açık 31,48. Tokat Çarşamba açık 17,91. Perşembe açık 20,07. Cuma açık 22,55. Osmaniye Çarşamba açık 38,72. Perşembe açık 37,07. Cuma açık 37,26. Bayburt Çarşamba açık 22,14. Perşembe açık 25,6. Cuma açık 27,37. Kocaeli Çarşamba açık 27,36. Perşembe açık 30,59. Cuma açık 31,16. Bilecik Çarşamba açık 24,24. Perşembe açık 28,73. Cuma açık 30,11. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Yellowknife 18 Temmuz 2023 5:54. Afrika, Dakar 18 Temmuz 2023 11:54. Europe, Warsaw 18 Temmuz 2023 13:54. Asya, Famagusta 18 Temmuz 2023 14:54. Afrika, Douala 18 Temmuz 2023 12:54. Europe, Ulyanovsk 18 Temmuz 2023 15:54. Amerika, Argentina, Ushuaia 18 Temmuz 2023 8:54. Asya, Ho alt çizgi Chi alt çizgi Min 18 Temmuz 2023 18:54. Amerika, Matamoros 18 Temmuz 2023 6:54. Europe, Skopje 18 Temmuz 2023 13:54. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 34.015, motorin 32.34, gaz 28.235. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, son zamanlarda kariyerinizde yanlış odaklanmalar sonucunda hata yapmamak için dikkatli olmalı.
Ve iç benliğinize dönerek sezgilerinizle karar almalısınız. Aslan bugünlerde çevrenizdekilere atışmalara karşı dikkatli olmalısınız. Özellikle iş yerinizde kışkırtılma ihtimaliniz ve ani karar alabilme durumunuz var. Balık bugünlerde aşk hayatınızda daha kesin kararlar almak isteyeceğiniz bir dönemdesiniz. Bitişler ya da başlangıçlar için uygun bir gün. Net olmalısınız. Başak bugünlerde toparlamak, bitirmek ve yeni kapılar açmak için uygun bir gün. Tamamladığınız işler yerine kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Boğa daha verimli bir gün geçirmek için kendinizi rahat hissettiğiniz ortamlarda bulunarak diğer ortamlardan gelen teklifleri reddetmeye çalışın. Kova son zamanlarda kendiniz odaklı konularda başarılı olabileceksiniz. Kendiniz odaklı ve kendinize yatırım yaptığınız hal ve durumların dönüşü iyi gelecek. Koç bugünlerde mesleki konularda kontrol elinizde olacak ancak bu kontrol ve sorumluluğu yönetmek hususunda kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz. Oğlak hayatınızın cesaretli bir evresinde olacağınız için hayatınıza çeşitli konularda fırsatlar getirebilirsiniz. Olumlu düşünce ile cesaretinizi kombin etmeyi ihmal etmeyin. Terazi bugünlerde sağlıklı beslenmeye başlamak, spor programına yazılmak ya da herhangi bir konuda kendinizi geliştirmeye başlayabilirsiniz. Yay gerek iş gerekse aşk hayatınızda olsun uzlaşamadığınız kişilerle olan defterleri hayatınızda kapatacak gücü kendinizde bulabileceksiniz. Yengeç mesleki konularda kendinizi ve limitlerinizi keşfedeceğiniz potansiyeller oluşabilir. Bu keşifler konusunda kalp kırmadığınızdan emin olmaya çalışın. İkizler bugünlerde aile ve yakın arkadaş ilişkilerinde gerginlik olabilir ancak yeni ilişkilere girdiğiniz yeni ortamlarda kendinizi rahat hissedebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.